Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffekna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim.
Amin.
Bi bereketi hatmil Kur'anil azim.
Amin.
Ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin.
Amin.
Ve'fu anna ya kerim.
Amin.
Ve'fu anna ya rahim.
Amin.
Veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin.
Amin.
Ve ya erhamer rahimin.
Amin.
İlahi ya Rabbi. Sana sonsuz, sınırsız, hudutsuz hamdü senalar olsun.
Amin.
Allah'ım verdiğin nimetlere şükürler olsun.
Amin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salatu selamlar olsun. Ya Rabbel Alemin. Kabe-i Muazzama'da duası yapılsın diye okunmuş olan hatm-ı şerifi ve hatm-ı şerifleri dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Hatm-ı şeriften hasıl olan ecir ve sevabı <coughs> evvelen bizzat hulesâ-i mevcudat Hazreti Fahri Alem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere <coughs> bütün peygamberlerimizin, nebilerin, sıddıkların, şehitlerin, şühedaların, evliyaların, gazilerin, ahirete göçmüş olan cümle mümin ve müminatın ruhlarına tarafımızdan hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Hatmi şerifi, hatmi şerifleri, Yasin-i şerifleri, tebarekeleri, okunan ihlasları ve bütün Kur'an-ı Azimuşşanların hasıl olan ecir ve sevabı hasreten okuyan kardeşlerimizin de amelleri, emelleri ne ise ve ahirete göçmüş olan bütün geçmişlerinin de ruhlarına acizane hediye eyliyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ameline, emeline muvaffak eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bizlere ve Hatmi Şerif'i okuyan kardeşlerimize dünyada da ahirette de iyilik ver. Yuvalarına huzur ver.
Amin.
İşlerine kolaylık ver.
Amin.
Rızıklarına bolluk ver.
Amin.
Korktuklarından emin eyle.
Amin.
Umduklarına nail eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım hakkımızda hayırlı olanları gönüllerimize razı ol ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi hanelerimize huzur ver, bereket ver, bolluk ver ya Rabbi.
Amin. Amin. Amin.
İslamca yaşanan, İslam'ın emirlerinin ihya edildiği evleri eyle ya Rabbi.
Amin.
Yuvalarımızı her türlü kötülüklerden, her türlü huzursuzluklardan muhafaza eyle.
Amin.
Birliğimizi, dirliğimizi daim ve kaim eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi sana sığınıyor, sana güveniyoruz, senden yardım diliyoruz. Şu üç günlük dünya hayatını İslamca yaşayabilmeyi, imanımızla yaşayabilmeyi, imanımızla ölebilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Korktuklarımızdan emin eyle. Her türlü şeylerden, her türlü şerlerden sana sığınıyoruz, muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi Efendimizin istediği bütün güzellikleri bizler de istiyoruz, nasip eyle.
Amin.
Efendimizin sığındığı bütün şerlerden bizler de sana sığınıyoruz, muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün geçmişlerimizin ruhları için, hatmi şerifleri okuyan kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.